Sevgili izleyicilerim, son zamanlarda benim D M'ime özellikle Nefise Karatay'ın yaptığı açıklamalarla ilgili, e, görüntüler attınız. Gelin birlikte izleyelim ilk önce.
Bir kere botoksun çok ıı, sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Hı hı. Sonuçta bloke ediyor, kasları evet. küçültüyor. Bunu araştırdım ciddi anlamda da. Bir süre sonra botoks tutmayacak. Bu kadar çok botoks yaptırılınca suratlara ve o kaslar küçülüyor botoks yaptırdıkça, çünkü kimyasal bir zehir enjekte ediliyor sonuçta. Şimdi burada şey yapmasınlar ama <laughs> e, ben yapmıyorum. Yaklaşık iki yıl.
Evet. Şimdi kişinin dolgu ya da botoks yaptırması tabii ki kendi tercihidir arkadaşlar. Ama kişinin dolgu ya da botoks hakkında konuşabilmesi için de ehli olması lazım. Bu konuda hop ben şöyle düşünüyorum, hop ben böyle düşünüyorum gibi şeyler söyleyebiliyorlar. Estetik yaptırmak doğru insanlarla hangi amaca hitap edeceğini doğru hesaplayarak ve kişinin dediğim gibi özgünlüğünü koruyacak şekilde olduğu sürece bundan zarar görenini hiç görmedim arkadaşlar.